Şöyle başlayabilirsiniz efendim.
Benim adım Mehmet Kuşman. 1940 Van Gürpınar doğumluyum. 60'ta yaş 20 olunca askere gitmek zorunda kaldı. 24 ay askerliğimi yaptıktan sonra köyüm olan Çavuştepe'ye döndüm. Daha önce hiç görmedim, tanımadığım insanlar okulun etrafında dönüyorlardı. Kimdir bunlar diye sorunca arkeologlardır, Bol Dağı kazacaklar. Bu dağın adı Bol Dağı. Geldik yanlarına. Hoca yaşlı bir adamdı. Ellerinden öptüm. Diğerleri de tokalaştık, oturduk. Hocam göreve ne zaman başlıyorsunuz kazıya? Dediler ki bugün pazar, yarın başlayacağız. Beni de yazın sordum dedi. Yavrum sen daha Çavuştepe'ye geldi iki saat bile olmadı dedim hocam siz yazın. Ama terhisi var, bir hafta sonra şubeye gidip terhis kağıdını alın dedim, onu da bırakın. Yazıldık. Sabah oldu, kazma, kürek, el arabaları her neyse alıp geldik buraya. Hoca da yaşlı biraz. Bir atım vardı. Hocayı ata bindiriyordum, orada bağlıyordum. Öğle yemeğinde gene götür getir böyle. Bir gün bana gitti geldi, Kuşman dedi, sen buranın bekçisisin. İyi de hocam benim dilekçe yazmam lazımdı, imzalamam lazımdı. Merak etme dedi, senin adına dilekçe yazdım, sahte bir imza ile Vali Bey'den izin aldım dedi. <laughs> Peki. Başladık bekçiliğe. Bekçilik ilk senesinde bir tek kitaba çıkmıştı. Aslanlara dedim ki hoca niye inmedi? Kitabe çıktı dedi. Epey kitabe çıkınca yemeğe gelmeyecek mi? Git getir dediler. <laughs> Gittim. Hocam niye gelmiyorsunuz yemeğe? E yavrum kitabe çıkmış. Kötü bir şey mi? Yok, iyi bir şey. Ben de o zaman gençtim, profesör denince dünyada olup biten her şeyi biliyor diye biliyordum. E hocam ne diyor? Okuyamam dedi. E hocam prof değil misiniz? Evet. E hocam bu nakışları nakış diyorum. Çivi yazsını. Bu nakışların anlamını bilmekten sonra profiliniz ne işe yarıyor? Yavrum sana bildiğin gibi değil. Ben arkeoloğum. Bir yerden müracaat ediyorum. Devletten para alıyoruz, kazıyoruz. Bize çıkarsa en yakın müzeye teslim ediyoruz. Çıkmazsa kapatır başka yere açıyoruz. Neyse o sene öyle geçti. 2 senesinde peş peşe kitaplar çıkınca hocam ben bu yazıyı öğrenmek istiyorum dedim. Öğrenemezsin. Hocam niye? Çok zordur dedi. Ya hocam niye zordur? Yani insan isterse her şeyi öğrenebiliyor.
Öğrenemezsin dedi. İşlerinde bir tane Tarhan adında bir doçent vardı. Sen hocana bakma dedi. Biz haftaya 2 hafta sonra İstanbul'a dönüyoruz. Zaten burada da daha yol da yok. Yol da yok, hiçbir şey yok, turist yok, gelen yok, giden yok. Sen Van Kalesi'ne git, orada çeşit çeşit yazılar var. Onlara bir şeyler uğraş. Onlara gitti, ben buradan buldum yayan. Van'a gittim, Van'da bir bakkaldan bir, yani böyle ahım şahım bir vilayette değildi o zaman, 63'te. Ondan sonra bir bakkaldan bir çizgili kağıt, kurşun kalem aldım. Şimdi bakıyorum iki çeşit yazı var. Bir Asur ve bir Urartu. Evet, Urartu yazıyor. Asurlardan almış. Az da olsa farklılık var orada. Yazdık, alfabe yapacağım. Malzeme yeterli değil. İran'a gittik, oradaki yazıları topladık, getirdik. Suriye'ye gittik, topladık, topladık, topladık. 3 yılda alfabe tamamlandı. Alfabe tamamladıktan sonra basının haberi olmuş, Çavuştepe Kale Bekçisi Mehmet Kuşman Urartu alfabesini yapmış diye. Ha o zaman da Türkiye'de daha Kültür Bakanlığı yok. Turizm var, kültür yok. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştık. 10 yıl kadar da öyle geçti. Neyse 3 yılda alfabe tamamladıktan sonra beni sempozyuma istediler. Ankara'ya gittik. Nerede sempozyum? Milli Kütüphane diye bir yer var. Meclisi bana geçiyorsunuz. Oraya gittim. Öyle bir kalabalık ki Türkiye'de kazı çalışmaları yapan yerli ve yabancı bütün hocalar orada, bakan orada, müsteşar, tarihçiler, yazarlar, çizerler, gazeteciler, herkes. O kadar kalabalık, kimden sorayım ben? Bir bölgede oturdum, saat tam 2'de acıkmıştım çünkü kahvaltı da etmemiştim daha. Ondan sonra bir görevliye dedim, ya burada bir lokanta falan yok mu? Niye? Acıktım dedim. Sen kimsin? Dedim, beni Van Valiliğinden istemişsin. Mehmet Kuşman mısın? Evet. Biz sabahtan beri gözümüz yolda, acaba kayıp mı oldu, ne oldu diye. Yok benim kayıp olma dedim. Aldılar dedi beni, dedim ki beni Urartuca'yı bilen birine götür. Ve o zamana kadar da 15-20 değerli hocalarımız vardı ki pırıl pırıl. Birine götürdü. Alfabeyi çıkardım verdim, evirdi çevirdik, bunu sen mi yaptın? Evet. İlk önce inanmadı. Hocam ben yaptım, beğeniyor musun? Harika bir şeydi, bu dünyada yoktu bu.
Neyse arkadaşlarını da çağırdılar, alkışlar, bravolar, aferinler, biraz da para mara verdiler. Ondan sonra çıktık geldik. Çıktık geldi, çocuklar yavaş yavaş büyümeye başladı. Hep düşünüyorum. Kadrom 240 lira, 50 lira kesiliyor, 190 lira para elime geçiyor. Ben bu parayla bu çocukları nasıl okutayım? Bir yandan lisan öğreniyorum, bir yandan da bu derede falan gidiyor. Küçük sataşları getiriyorum. Turist de yavaş yavaş gelmeye başladı. Yol da açıldı. İşte yazıyorum Tanrı halde, Tanrı teşala, Tanrı şivini, Tanrı çalar, marı çalar, deyimler. Öyle güzel satılıyor ki para gelmeye başladı. Meta'ya gittim, dedik ben böyle bir taş istiyorum. Nerede bulabilirim? Dediler ki Erzurum Oltu taş. Gittim getirdim, olmadı. Başka Eskişehir'de lüle taşı bunun gibi. Bu da olmadı. Ya dedim siyah bir şey olacak. Sert bir şey olacak. Zımparaladığım zaman da parlatılmış olacak. O zaman dedi Diyarbakır'la Urfa arası tamamen istediğim bu taşlardı. Taşları getir, sat, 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 sat. Çocukların hepsi okudu, üniversiteyi bitirdi Allah'a şükür. Ve ondan sonra işte dediğim gibi emek doldu. 2005'te emekli, ondan sonra 18 yıldır da gönüllü olarak çalışıyorum. Bir şeyler öğrendik bu.
Çok teşekkür ederiz Mehmet amca.
Sağ ol.